Sıradaki konuğum yaşam koçu ve Theta Healing uzmanı Hülya Sevindir bizlerle. Hoş geldiniz sevgili Hülya Hanım.
Hoş bulduk. İyi yayınlar Elif Hanım.
Nasılsınız?
Çok iyiyim. Siz nasılsınız?
Bizler de çok iyiyiz. Özellikle son yıllarda çok fazla adını duyduğumuz ama tabii ki araştıranlar bilir belki ama kulak aşinalığımızın olduğu bir kavram var. Theta Healing.
Evet.
Theta Healing nedir? Biraz da sizden dinlemek isteriz.
Theta Healing dediğiniz gibi son zamanlarda acayip duyduğumuz bir kavram. Beş beyin frekansımızdan biri olan Theta ile yapılan bir iyi olma, meditasyonel bir teknik. Zihinsel, bedensel, ruhsal bir bütünlük meditasyon yaparak sağlanıp daha iyi olmaya, daha iyi hissetmeye yönelik bir teknik diyeyim sizin için.
Peki bu uygulamalardan kimler faydalanabilir?
Theta Healing'den herkes faydalanabilir. Önemli olan kendini iyi hissetmeye inanıyor olmak. Yani bir inanca sahip olmak aslında çok önemli Theta Healing'de. Biz genelde aslında şey için de buna benzer tekniklerde de ne olursa olsun önce onun size iyi geleceğine inanmanız gerekiyor yapabilmek için. Buna inanıyorsanız herkes yapabilir bu tekniği.
Bu inançla beraber aslında algılarımızı ve düşüncelerimizi iyileşeceğimize inandırarak belki de o kapılarımızı açıyoruz, değil mi?
Kesinlikle. Burada şu var aslında, herhangi bir alanda, herhangi bir şeyde bir şey yapabileceğinize inanıyorsanız orada daha başarılı oluyorsunuz. Dolayısıyla Theta Healing de aynı şey aslında. İyi olacağınıza inandığınızda, iyi hissedeceğinize inandığınızda ve konu her neyse çözüleceğine inandığınızda her şey yerini buluyor aslında.
Peki bu uygulamalarla, yani Theta Healing'den sonra ne tarz faydalar alabiliriz, ne gibi faydalar görebiliriz?
Kişi kendini daha iyi hissediyor. Daha çözüm odaklı bir teknik aslında. Hiçbir şey de eskisi gibi olmuyor dediğim gibi. Sorunu neyse kişinin ya da problemi ya da ihtiyaç hissettiği konu neyse çözülmüş olduğunu kendisi de süreç içerisinde gözlemleyebiliyor.
Peki Hülya Hanım, hemen sizi bulmuşken soralım. Theta Healing uygulamasının belli bir süresi var mıdır veya ne sıklıklarla ne için yapılabilir?
Her teknik olduğu gibi kişiye özel aslında. Hepimiz çünkü çok farklı karakterleriz, farklı kişilikleriz. Yaşadığımız her şey çok farklı şeyler. Dolayısıyla çözülmesini istediğimiz konular da kişiye özgü olarak bir sınırlama koyamıyoruz bunun için. Yani illa şu kadar sürede düzelir ya da hemen bir kere de düzelir gibi bir şey söyleyemiyoruz. Bu tamamen kişiye özel bir şey. Ayrıca bir konuyu çözerken Farklı bir konu da ortaya çıkabiliyor. Dolayısıyla onu da çözmüş oluyoruz. O yüzden bir süre söyleyemiyoruz bu konuda.
Yani aslında burada kişinin yaşadığı durumla alakalı olarak veya ihtiyaç duyduğu şeylerle ilgili olarak süre değişkenlik gösterebiliyor.
Kesinlikle öyle.
Pekala. Theta Healing'in faydalarından, daha doğrusu uygulamanın faydalarından yararlanabilmek için hangi konularda özellikle var mı böyle spesifik danışanlarınız, spesifik çalıştığınız konular, nelere yoğunlaşıyorsunuz?
Spesifik konularımız var. Özellikle de sürekli aynı döngü içerisinde dönüyor olduklarını hisseden danışanlarımız oluyor. Nasıl? İşte hayatına sürekli aynı kişiyi çekiyor olmak.
Hı hı.
Ya da ne bileyim sürekli bir sıkıntı yaşıyor olmak. Özellikle de para konusunda. Bütün bunların hepsi herkesin anlayabileceği, herkesin karşılaşabileceği şeyler.
Evet.
Dolayısıyla konunun kaynağını çözdüğümüzde ki bütün bunların hepsi de genetik olabiliyor. Yani genetik dediğimiz şey ailede, çevrede ya da daha büyüklerinden gördükleri herhangi bir şey kodlanmış olabiliyor. Dolayısıyla bunları çözdüğümüzde bir daha aynı kişilerle sınanmıyorlar mesela. Biz sadece onun farkına varmasını ve gerçekten problemin ne olduğunu bulmasını sağlıyoruz. O zaman da dediğim gibi bir şeyler çözülüyor ve su akıp yolunu buluyor aslında, yani olması gereken şeyi görüyor, dersi çıkartıyor ve bir daha onunla sınanmasına ya da ne bileyim o sıkıntı yaşamasına gerek kalmıyor.
Aynen, belki de başka problemleri varsa düşünce yoluyla, değil mi? Böyle kapılarını açarak.
Bazen de bilmiyoruz neyi düşüneceğimizi, nasıl düşüneceğimizi, yani yolunu yordamını bilmiyoruz bazen de.
Evet.
Birilerinin bize göstermesi de güzel olabiliyor bu durumda.
Evet, çok güzel anlattınız. Bir de Theta Healing'de bazı uygulamalar varmış. Kas testi uygulaması da bunlardan biri diye duyduk.
Evet.
Nedir Hülya Hanım?
Ne güzel bilgiler almışsınız öyle.
<laughs> Evet, araştırıyorum ben siz gelmeden önce.
Çok, çok güzel, harikasınız.
<laughs> Nelerdir, neler yapılır?
Kas testi kineksiyoloji diye bir bilim dalı aslında. Biz Theta Healing'de çok kullanıyoruz bunu. Kullanmamızın sebebi de şu, bir takım blokajlar kişilerde var mı yok mu bunu gözlemlemek istiyoruz.
Hı hı.
Kişi normalde aslında bir sıkıntı var kendinde diye görebiliyor. Ama biz bunu kas testiyle olup olmadığını ortaya çıkartabiliyoruz. İsterseniz sizinle de yapabiliriz.
Yapalım, merak ettim. Nasıl yapacağız?
Olur tabii ki.
<laughs> Şöyle,
Bu arada izleyicilerimiz de görmüş olsunlar. Kendileri de oldukları yerde yapabilirler.
böyle gelelim isterseniz. Tamamdır. Siz beni yönlendirin lütfen.
Bunun için tabii ki seve seve. Bunun için sadece öncelikle söylemem gereken şey şu. Onay kelimeleri ve red kelimeleri bizim için çok önemli.
Hı hı.
Yani onay verirken ne diyorsunuz? Ben evet diyorum.
Tabii olur diyorum ben genelde.
Değil mi? Herkes evet demek zorunda değil. <laughs> Reddederken de hayır diyorum. Siz de mutlaka başka bir şey söylüyorsunuzdur ya da hayır diyorsunuzdur.
Evet.
Bunları biliyor olmak çok önemli. Yani olur, olmaz, tamam, yok, evet, hayır gibi. Bunları çözdüğümüzde, adını koyduğumuzda yapmamız gereken tek şey gözlerimizi kapatıp bedenimizi dinliyor olmak.
Hı hı.
Gözlerimi kapattım.
Ben de kapattım.
Bunun için onay kelimemi söylüyorum. Evet, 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 evet.
Olur tabii. Tabii olur. Olur. <laughs> Öyle mi?
Sadece birinizi söylemesini, evet, sadece birini söylemenizi rica ediyorum. Ya tamam ya olur.
Tamam, siz yapın isterseniz.
Sürekli tamam, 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 tamam diyebilirsiniz.
Tamam, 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 tamam.
Kendinize bir reaksiyon hissediyor musunuz?
Tamam, tamam, tamam. Evet, böyle topuklarımdan öne doğru. <laughs> Evet, tamam.
Değil mi? <laughs> Peki.
<laughs> Öne doğru bir salınım.
Bir de red kelimesini söyleyelim. Aha.
Yok maalesef, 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 <laughs> maalesef.
Evet, geri gidiyorsunuz, değil mi?
Aa, maalesef. <laughs> Evet. Geri gidiyoruz.
Peki, bu durumda öğrendik sizin onay ve red kelimelerinizi de.
Evet.
Peki bunların doğru olup olmadığını teyit etmek için adınızı sürekli söylemenizi rica ediyorum.
Elif, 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 Elif. Elif, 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 Elif.
Tek isminiz mi var?
Elif Melek, Elif Melek. Aa, daha güçlü. Elif Melek.
Değil mi? <laughs> Bunların hepsi çok önemli tabii.
<laughs> Elif Melek, Elif Elif.
Yani evet diyebileceğimiz ya da hayır diyebileceğimiz şeyleri soruyor olmamız.
Çok ilginç.
Peki maalesef diyeceğiniz bir soru sorun kendinize.
Maalesef diyeceğim bir soru kendime.
Evet.
Adım Fatma, adım Fatma, adım Fatma, <laughs> adım Fatma.
Peki geriye gidiyorsunuz.
Adım Fatma değilmiş. Evet, geri doğru.
Evet, <laughs> adınız Fatma değilmiş, doğru.
<laughs> Evet.
İzleyicilerimiz de bunları kendileri bulundukları yerde yapabilirler. Eğer herhangi bir reaksiyon almıyorlar ise ya suyu çok tüketmiyorlardır ya da onay ve red kelimelerini tam doğru bulmuş değillerdir. Bunları bulduklarında gözlerinizi açabilirsiniz bu arada.
Açabilir miyim?
<laughs> Siz de çok hoşsunuz, çok güzelsiniz, gayet güzel yaptınız.
Evet, bu kas testimizdi.
Bu kas testi bu. Kişilerdeki dediğim gibi sıkıntıyı, problemi öğrenebilmek için aslında kişiye önce bunu öğretiyoruz. Sonra da işte adınızı sorduğunuz gibi ya da olmayan isminizi söylediğiniz gibi sorularla kişiyi yöneltiyoruz. Örnek veriyorum. Kendimi seviyorum, kendimi seviyorum, kendimi seviyorum. Güzel bir şey, evet çıktı.
Evet.
<laughs> Kişiler de bunu öğrenebilirler. Ben şanslıyım, ben şanslıyım, ben şanslıyım.
Şanslıymışsınız. Çok güzel.
Evet. Ben mutsuzum, ben mutsuzum, ben mutsuzum. Hayır'a gittim. Bunun gibi sorularla böyle kendilerini yönlendirebilirler. Eğer bir şey görürlerse de bununla ilgili videolar var, kayıtlar var ya da bizlere ulaşabilirler bununla ilgili.
Hı hı. Buyurun isterseniz. Çok güzel anlattınız. Çok farklı bir uygulamaydı. Peki bunu herkes kendine yapabilir mi yoksa son zamanlarda çok sıklıkla duyuyor ve görüyoruz.
Thetahealing eğitimini herkes alabilir. Özellikle de kendilerinde dediğim gibi şeyleri çözmek istiyorlarsa biz önce seansları öneriyoruz. Bir deneyimlemeleri, bir görmeleri açısından. Sonra da bunu tabii sürdürülebilir olması için, kendilerine uygulayabilmeleri için ya da yakındaki işte eşini, dostunu, ailesine yardımcı olabilmeleri için de eğitim almalarını öneriyoruz. Ama herkes alabilir eğitimi.
Çok güzel. Bir de tabii sizin yaşam koçluğu alanınız da var.
Evet, evet.
Yaşam koçu kime diyoruz? Yaşam koçluğu nedir?
Yaşam koçluğu eskilerde basketbol koçları vardı bizim çocukluğumuzda, filmler vardı böyle.
Motive eden, performans sağlayan.
Evet, motive eden, kesinlikle. Bir de eskilerde böyle aklına, mantığına güvenilen insanlara gidilirdi fikir almak için. Eren gibi, Ermiş gibi, eskiler öyle diyor tabii de. Aklına güvendiğinizde iyi insanlara gidilir, yol göstericilere gidilirdi eskiden.
Evet.
Şimdi tabii biz bunları biraz daha yaşam koçu deyip hayata dair aslında bir yakıştırma veriyoruz mesleki açıdan. Kişilere yol gösteren, o yolda yardımcı olan, bazen her şeyi kendimiz bilemiyoruz, bazen her şeyi kendimiz yapamıyoruz. Bunun için destek alan bir alan diyeyim aslında koçluk alanı. Kariyer için, işte spor için ya da ne bileyim ilişki için, öğrenci için bir sürü alanları var bunların. Herhangi bir alanla ilgili birine başvurabiliyorlar koçluk konusunda.
Peki size gelen kişilere nasıl bir danışmanlık hizmeti veriyorsunuz? Genelde ne amaçlı geliyorlar? Yani ne tarz uygulamalar için?
Bana gelenler genelde içinden çıkamadıkları bir durum ya da bir ilişki söz konusudur. Onun için gelirler <laughs> maalesef.
<laughs> Toksik ilişkiler.
Dolayısıyla bu konuda önce kişileri tanıyıp birebir neye ihtiyaçları olduğunu görüp ona göre yönlendiriyoruz. Bazen genelde çiftlerde şey görüyoruz. Yani benim ihtiyacım yok, hani sen git gibi. Aslında bu bir ihtiyaç meselesi belki altta evet ama birlikte bir şeyler iyi yapmak istiyorlarsa ilişkide ya da işte ebeveyn çocuk ilişkisi olabilir, partner ilişkisi olabilir. Bu ilişki dediğimizde sadece kelime bazında bakmak lazım olaya. Şu anda da bir ilişkimiz var mesela sizinle.
Evet.
Dolayısıyla bunları eğer iyileştirmek ve daha iyi olmalarını istiyorlarsa bu yönde adım atmalarını tavsiye ediyorum.
Evet, çok güzel. Tabii bir de bu da aslında kolay bir iş değil. Yani bir başkasını motive etmek, onu yönlendirmek, telkinlerde bulunmak. Sizi bu mesleğe sürükleyen şey tam olarak neydi? İlham kaynağınız neydi?
Çok şey yaşadım ailemle, annem, babamla çocukken ve gençken. Onun için gençleri ve çocukları iyi anlayabiliyorum. Anneyim, iki çocuğum var. Anne, ebeveyn çocuk ilişkisini anlayabiliyorum. Evliyim, eşimle ilişkilerim tabii ki her zaman çok mükemmel değildi. Ama olabildiğince o sıkıntıları giderdik. Şu anda çok güzel konuşabiliyoruz eşimle.
Ne kadar güzel.
İletişim kuramıyormuşuz aslında. Konunun özünde insanlar birbiriyle maalesef ve maalesef iletişim kuramıyorlar.
Ya. Neymiş o en büyük problem? Şimdi izleyicilerimiz de tam ekranlarının başında belki izliyorlardır şimdi, tam açmış olabilirler. Nedir bu karı koca arasındaki iletişimde en böyle sizce bariz nokta?
Dinlememek.
Değil mi?
Dinlememek. <laughs> Gerçekten yani normalde dinliyormuş gibi gözüküyoruz aslında ama dinlemiyoruz. Sadece konuşmak istiyoruz, anlaşılmak istiyoruz ve haklı çıkmak istiyoruz. Çok güzel. Ama bütün bunların hepsinin olabilmesi için de bir dinlemek lazım. Yani ben özellikle bu işe girdikten sonra şöyle bir şey keşfettim. Hepimiz için kelimelerin tanımları çok başka. Demin kas testiyle ilgili bir şey konuştuk. Onay ve ret kelimeleri diye, değil mi?
Evet.
Yani ben evet diyorken siz olur diyebiliyorsunuz. Dolayısıyla bazen bazı tanımlar birbirimiz için farklıyken uzlaşmaya çalışıyoruz aslında. Dolayısıyla buna hassasiyet gösterse herkes, sadece evliler değil.
Evet.
Dolayısıyla daha iyi anlaşılabileceğini düşünüyorum herkesin.
Peki anlattıklarınız çok güzeldi sevgili Hülya Hanım. İzleyicilerimiz ufak bir not olarak ne anlatmak, ne aktarmak istersiniz?
Kendinize ne yapılmasını istiyorsanız onu yapın. Ve benim için, ben çocukluğumda çok hayal kurardım. Onları gerçekleştirmek için elimden geleni yapardım ve bir hedefim olurdu. Mutlu olmak için sebeplerim olurdu. Hayal kursunlar.
Çok güzel anlattınız sevgili Hülya Hanım. Sizi tanımak, sizi izlemek çok güzeldi.
Çok teşekkür ederim. Benim için de öyle.
Bugün harika katkılarınız oldu. Katılımınız için sonsuz teşekkürler.
Ben teşekkür ediyorum. İyi yayınlar diliyorum size de.
Teşekkür ederiz. Elif Melek'le Şeffaf Sohbet'in bir sonraki konuğu Avukat Aydın Tay bizlerle olacak.